Selamlar. Bir toplumun ne kadar değerli olduğu, onun medeniyeti ne kadar yüklenmiş olduğuyla ölçülebilir. Yani bir toplum ne kadar medeni ise o kadar değerlidir. Medeni olmak da kentli olmakla ilişkilendirilebilir. Çünkü kent heterojen bir yapı ifade ediyor. Kentli olmak farklı dinlere, farklı dillere, farklı giyinme, farklı yeme, estetik, ahlaki alışkanlıklara hoşgörülü olmayı gerektiriyor. Köyde böyle bir durum söz konusu değildir. Kırsal kesimde herkes aynı dili konuşur, aynı inancı paylaşır, aynı yeme alışkanlıklarına sahiptir, aynı giyime alışkanlıklarına, aynı ahlaka. Kısacası bir köyde var olan değerleri herkes paylaşır. Dolayısıyla onların bu unsurlar üzerinden birbirlerine hoşgörülü olması gibi bir şey de söz konusu değildir. Zaten köy homojen bir yapıdır. Ki gerçi günümüzde artık fiziki anlamda köyde kalmadı. Herkes kentlere taşındı. Ancak kültürel olarak olaya baktığımızda aslında insanlarımızın büyük bir kısmının, toplumumuzun büyük bir kısmının hala köylü olduğunu görüyoruz. Köylü başkasına hoşgörülü olmayandır. Çünkü zaten farklılıklarla tanışmamış olandır. Belki misafirperverlik çok övülür köylülerdeki. Fakat bu bir iki gün sürer. Eğer orada yaşamaya başlarsanız o köy, eğer onların değerlerini paylaşmayacak olursanız size hiç de hoşgörü göstermezler. Köylüler kendilerine benzemeyeni, ister konuştuğu dil açısından olsun, ister inanç açısından olsun, giyinme açısından olsun, beslenme alışkanlığı açısından olsun, her ne açıdan olursa olsun. Köylüler kendilerine benzemeyeni düşman ilan ederler ve ona karşı da hiç de hoşgörülü davranmazlar. Fakat kentte durum farklıdır. Kentler heterojendir. Kentte farklı din, dil, ırk, beslenme, estetik, ahlaki unsurlara sahip insanlar bulunur. Ve bunlar ancak birbirlerine hoşgörülü davranırlarsa kent yaşanabilir bir hal alabilir. Eğer köylüler o köyde sahip oldukları değerleri kentte taşıyarak yaşamaya çalışırlarsa işte o zaman kentlerin hepsi koca bir köy olur. Kısacası kentli olabilmek için, yani medeni olabilmek için evrensel değerleri yüklenmek gerekiyor. Bir toplum eğer evrensel değerleri yüklenemediyse, yani birbirine tahammülü yoksa, kavgacıysa, saygısızsa, hukuk tanımıyorsa, temizlik adabından yoksun ise ve genel adab-ı muaşeret kurallarından yoksun ise ki aslında köylülük bunlardan yoksun olmayla ilişkilidir. Kentte de bir topluluk eğer bu tür unsurlardan yoksun ise o toplum medeni bir yaşam tarzı ortaya koyamaz. Çünkü bir kent kültürü ortaya koyamaz. Onun sahip olduğu kültür, yani yaşam tarzı dar alanda homojen, kendisi gibi olmayanı hoş görmeyen bir yaşam tarzı olacaktır. Ve diğer taraftan şunu da söylemek gerekiyor. Belki bunu en başta söylemek gerekiyordu. Kültür bir yaşam tarzını ifade eder. Kültür pratik olandır. İnanç teorik anlamda yaşam tarzını ifade ediyor.
İnanç teorik olandır, kültür pratik olandır. Yani kültür inancın pratiğe aktarılmış halidir. Eğer bir toplum sağlam bir kültüre sahip değilse, nitelikli bir kültüre sahip değilse, medeni değilse, yani pratikte ortaya koyduğu yaşam tarzı aşağı seviyelerdeyse, nitelikli değilse o toplumun inancı da bozuktur. O toplumun sahip olduğu din de bozuktur. Çünkü kültür kaynağını doğrudan dinden alır. Kültür dinin pratiğe aktarılmış halidir. Pratikte beş para etmeyen bir yaşam tarzını ortaya koymuş olan inanç da aslında beş para etmiyordur. Ve bugün biz Müslüman toplumun kentlerine baktığında, ki diğer üçüncü dünya ülkelerini bir kenara bırakırsak, Müslüman toplumların şehirlerine baktığımızda kavgacı, birbirine saygısız, temizliği önemsemeyen bir toplumsal yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ve bugün Müslüman ülkelerde kent kültürünün çok aşağı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bu da Müslüman olduğunu iddia eden bu toplumun aslında inancında ciddi bir sıkıntı olduğu anlamına geliyor. Başa dönecek olursak mesela köyde yaşayan biri tarlasına giderken tükürebilir, sümkürebilir, yolda tuvaletini yapabilir, yediği çekirdeğin kabuğunu atabilir. Bu bir sıkıntı oluşturmaz. Ancak o yaşam tarzını, o hareketleri kente geldikten sonra da eğer devam ettirmeye kalkarsa işte o zaman kent kent olmaktan çıkar. Mesela köyde yaşayanlar işte tarla sınırlarından dolayı, hayvanlardan dolayı, çocukların kavgasından dolayı birbirleriyle hep kavga ederler. Bir tavuk yüzünden birbirlerini öldürürler. Bu karakteri şehre taşıdıkları zaman işte o zaman trafikteki kavgalar ortaya çıkar. Bu durumu düzeltebilmek için evvela kültürün doğrudan inanca bağlı olmasından dolayı inancın düze çıkarılması gerekiyor. Yani inancınız evrensel ilkeleri yüklenmek zorunda. Eğer inancınız evrensel ilkelerden uzaksa, siz kendiniz gibi olmayanı düşman olarak algılamaya yakınsanız ki o zaman dininiz bozuk bir dindir ve siz o zaman sağlıklı bir kent kültürü de ortaya koyamazsınız, medeni de olamazsınız.